Yolcu almak için duran otobüsün durakla arasındaki mesafe kazaya davetiye çıkardı. İki yolcu otobüse doğru hareketlendi ve o sırada ehliyetsiz bir sürücü de durakla otobüsün arasından geçmeye çalıştı. İşte kaza değil, cinayete teşebbüs dedirten o anlar efendim.
İşte bu görüntüler kaza değil, düpedüz cinayete teşebbüs. Ehliyetsiz sürücü otobüs durağında dehşet saçtı. Emniyet şeridinde hızla ilerledi, otobüse binmeye çalışan iki kişiye çarptı. Cinayete teşebbüsün adresi İstanbul Büyükçekmece. Beylikdüzü seferini yapan otobüsün şoförü durağa yanaşmadan kapıları açmış, kazaya davetiye çıkarmıştı. Ve korkulan oldu, otobüse doğru hareketlenen iki kişi dehşeti yaşadı.
Burada otobüs yolcu indiriyordu. Beyaz araç da buradan emniyet şeridinden geliyordu. Durakta bekleyen iki tane yolcu vardı yaya.
Otomobiliyle emniyet şeridinde terör estiren ehliyetsiz sürücü yolcuları fark etmedi.
Araç onları herhalde fark edemedi. Bir anda onlara çarpınca çocuk da ufakmış sanırım, ehliyeti yok muymuş neymiş.
Yolcular çarpmanın etkisiyle metrelerce savruldu. Ağır yaralanan iki kişiye önce çevredeki vatandaşlar müdahale etti.
E birisi yola savruldu zaten, bir tanesi de kaldırımın kenarında kaldı.
Trafik eşkıyası gözaltına alınırken yaralılar da hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumları ciddiyetini koruyor.
Yolun ortasında yatan çocuğun biraz durumu ağırdı sanırım. Burada yatan arkadaşın da kırıkları falan vardı.